Bugün arkadaşlar sizlere e, internetten aldığım yağın sahte çıkması üzerine bir video çektim. Yani normalde pek internetten almam. Bir iki kez almışlığım var internetten. Ama daha öncekilerde hiçbir sahte olayı olmadıydı. Daha öncekilerde aldığım yerleri de söyleyeyim. Hepsi burada nokta com'dan aldım. N on bir'den aldım yağ. Buralarda e, herhangi bir sıkıntı çıkmamıştı. Ama bu sefer e, Trendyol'dan almak istedim uygun bulunca. Trend, yani uygun da o kadar uygun değil fiyatı. Biraz sanayi fiyatına göre yüksek ama e, sanayiye gidip gelmemek için oradan alayım dedim yağı. Trendyol'dan aldım ve yağ sahte çıktı. Dediğim gibi arkadaşlar sırf fiyatı ucuz diye almadım ya. Bakın. Şimdi burada iki tane yağımız var bizim. Şu orijinal, şu bizim aldığımız sahte yağ arkadaşlar. Şimdi bu yağı, aynı yağ dört litre orijinal yağı, Mobil'in on kırk yağı. Bunu iki yüz T L'ye geçen hafta aracımızın, arkadaşımızın aracına sanayiden aldık. Ben aynı yağı internetten sipariş verdim. iki yüz yirmi dört T L arkadaşlar. Yani sanayiye gidip uğraşmayayım diye, zaten orijinaldir herhalde, fiyatı da aynı diye, yani biraz fazla diye. Sanayiden aldım, şey, internetten aldım, trendyol üzerinden aldım ve yağ sahte çıktı. Sahte olan yağı da arkadaşlar, yani e, Türkiye'de öyle şikayet edebileceğiniz, arkasında durabilecek hiçbir yer yok. Nereye sorsam, tüketici hakem heyetine gitsem e, şey diyorlar, e, faturayı gösterin, ürünün iadesini, parasını geri iade alın. İşte Trendyol'u arıyorum, trendyol ürün iadesi yapabilirsiniz diyor. Benim burada amacım e, sahte yağ kişi satan kişilerin cezalandırılması. Ben bu ürünü aldım diyelim. Aldım, sahte olduğunu gördüm. Yani ben şans eseri fark ettim. Fark etmeseydim belki aracıma koyacaktım. Aracım yatak saracaktı. Ve karşımda hiçbir muhatap bulamayacaktım zaten. Yani biliyorsunuz ülkemizde şartlar belli. Hiçbir kimseyi bulamazsınız. Bulamayacaktım ve bana belki on beş yirmi bin lira para girecekti, bir motor parası. Bunu ben kendim fark ettim ve aracıma Koymadım yağı. Yani benim amacım bunu satan adamın cezalandırılması. Bu yağı ben parasını tekrar aldıktan sonra bu adam aynı yağı tutup başkasına satacak. Bu yani doğru bir şey değil. Şimdi arkadaşlar sizlere asıl konumuza gelelim. Sahte yağ ile orijinal yağ, orijinal yağ ile sahte yağı nasıl ayırt edeceksiniz? Şimdi benim ilk gözüme çarpan şey arkadaşlar. Şöyle ters çeviriyorum. Ters çevirdim ikisini de. Gördüğünüz gibi kalıplardaki yazılar, her şeyde hiçbir kusur yok. Hiçbir sıkıntı yok kal yani şeyde e, bidonun bidonda herhangi bir sıkıntı yok. Yani iki bidonda orijinal mobilin orijinal bidonu. İki bidonda orijinal bidonu. Burada tek dikkat ettiğim nokta orijinal yağ bu. Orijinal yağın şurada böyle açılan kısmı var. Yapışkanlı. Ama dediğim korsan sahte olan yağda herhangi bir burası açılmıyor. İlk bakmanız gereken bu. Ardından arka tarafı çeviriyorum. Arka tarafta da arkadaşlar bakın. Sahte yağı yine açıyorum. Bakın. Sahte yağ. Burada hiçbir yazı yok arkadaşlar. Orijinal yağı açıyorum. Bakın burada T S'nin yazısı vesaire her şey var. Yani kutu orijinal, kuvvetle muhtemel üzerindeki etiketler yeniden yapılmış. O etiketin yapma sebebi de arkadaşlar şu kısım yapışkanlı olduğu için buraya herhalde yazı yazmak e, biraz daha zor olduğu için sahte yağda öyle bir yazı göremedim ben. Bidonda ilk dikkatimi çeken bunlar da arkadaşlar. Ardından şöyle tekrardan ön yüzünü çeviriyorum. Dediğim gibi bidonlarımız orijinal. İkinci nokta arkadaşlar kapak. Kapağa bakın. Orijinal yağın kapağını şu şekil çevirerek açtığım zaman tırtıklanma yapıyor ve gördüğünüz gibi burası, şu kısım burada kalıyor. Bu önemli bir şey. Şu burada kalması önemli bir şey. Korsan yağa bakıyorum. Yani sahte yağa bakıyorum. Direkt burasıyla beraber çıktı arkadaşlar. Hatta burada parçası yok. Bakın.
Şeyler, kapaklar gayet orijinal duruyor arkadaşlar. Kapaklarda hiçbir sıkıntı yok görüntü olarak. Bir tek şuradaki tırtıklarından yok benim kapağımda. Bir de e, ikinci olarak benim dikkatimi çeken mevzu arkadaşlar. Kapağı açtım. Şöyle gördüğünüz gibi şurada kirlilikler var. Şöyle çekebiliyorsak şu şekil bakın. Kirlilikler var. Yani bidon kullanılmış veya e, ikinci el satın alınmış bir bidon. Yani duyumlarıma göre benim e, bu bidonları bazı yerlerde satışı yapılıyor. Satış yaparak e, ikinci el bidon alıyorlar. Doldurup sahte yağları bu şekilde satıyorlar. E, sahte yağlarda da arkadaşlar adamlar normal orijinal yağı alıyor. Yanmış yağ. İçerisine e, bazı kimyasallar katarak ardından bir ateş üzerinde kaynatarak birkaç işlemden geçirerek normal e, açık görünümlü yağ elde ediyor. Şimdi iki yağı da arkadaşlar şeffaf bardaklara dolduruyorum. Orijinal yağ arkadaşlar bakın. Bakın orijinal yağda bir ton yağ koyuluğu var. Dikkatinizi çekiyorum. Ben bu yağı özellikle internette dolum videolarını izledim. Dolum videolarının hepsinde bu mobil super iki bin yağının rengi bu şekilde arkadaşlar. Bütün yağlarda bu şekilde. Yani açık bir çay kıvamında veya bal rengi kıvamında. Şimdi sahte yağa geçiyorum arkadaşlar. Sahte yağımı alıyorum. Sahte yağ arkadaşlar bakın. Rengi ne kadar açık. Şöyle ikisini yan yana koyuyorum. Bakın şu e, renk belli bir şeylerde içerisine katılan maddelerle, yağın içerisine katılan maddelerle böyle açık renge özellikle getiriliyor. Çünkü sahte yağlar ilk çıktığı zamanlar bu renk olayı koyu olduğu için kendini genelde ele veriyordu. Koyu olmaması için içine farklı kimyasallar katıyorlar. Gördüğünüz gibi bunun rengi bildiğimiz sarı. Bu on kırk bir yağ.
on kırk yağlar normalde bu şekil olmuyor. Şu renk oluyor. Benim e, bu mobil Süper iki bin on kırk, yani özellikle internetten baktığım yağın rengi her zaman bu renk arkadaşlar. Şu renk değil yani. E, bunu aldığım yerde benim e, Trendyol'dan aldım, başta belirttiğim gibi. E, sahte yağı da şikayet edeceğiniz doğru düzgün bir merci yok. Benim araştırmalarım neticesinde yani şikayet edilebilecek ilk başta şeyi aradım, e, mobili aradım. Mobil bize e, ürünün fotoğrafını vesaire gönderin dediler. Ürünün fotoğrafını gönderdim. E, ilgileneceklerini söylediler. Tabii dönüş olmadı oradan da. Aynı zamanda e, yüz otuzdu galiba yanılmıyorsam tüketici e, şeyi. Orayı aradım. Oradan da bir dönüş olmadı. Ardından yüz yetmiş beşi aradım. yüz yetmiş beş e, hattını. Oradan da bir dönüş alamadım. Ardından e, yağı e, Ticaret İl Müdürlüğü varmış. Oraya şikayet etmemi, yani ihbar etmemi söylediler. Ben de e, bu işlemi yapmayı düşünüyorum şu an. Dediğim gibi e, orijinal ve sahte. Siz de çok dikkat edin. Aynı şeyler sizin de başınıza gelebilir. Sahte yağ yani büyük sıkıntı. Yani e, kesinlikle tavsiye etmiyorum. İnternette baktığım videolarda hiç bu şekilde detaylı anlatım yok. Genelde burasına bakın, şurasına bakın diyorlar. Ama sahte yağ üzerinde bunu göstererek yapmıyorlar arkadaşlar. Sahte yağ ayırma işlemi de bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.